Eee, borsa niye düşüyor?
Ya borsanın düşmesi de aynı. Borsa da bravo, çok güzel. Borsa niye düşüyor? Borsanın düşmesinin çok önemli nedeni var. Borsa tamamen Türkiye'nin iç dinamikleriyle alakalı. Türkiye'de bu yaşadığımız İmamoğlu olayıyla başladı. İmamoğlu'ndan sonra diğer olaylar biliyorsun işte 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 el koymalar oluyor, şunlar oluyor ve sürekli e, bak bir tarafta böyle bir el koymalar veya bu tip olaylar olurken geçen Türkiye'nin en zengin otuz beşinci kişiydi galiba Turgay Ciner vesaire, onların şirketleri falan filan. E bunlar oluyor. Bunlar olurken bir taraftan da tabii bununla ilgili her yerde haberler oluyor. Mesela ne haber oluyor? Şu şirkete de gelecekler. Bu şirkete de böyle olacak. Şu şirkete de böyle olacak ve bunlar yatırımcıyı çok korkutuyor. Mesela bir, içinde birkaç hisse var bunların endeksin içinde ve endekste ağırlığı olan hisseler. E bununla ilgili bir yorum yapıyor. Diyor ki sıra buna da gelebilir. Şimdi düşünsene sizde o hisse var. E ne oluyorsunuz? Siz panik olup satıyorsunuz. Şimdi Bahar'la Mert'in panik olup satması çok bir şey değiştirmiyor ama binlerce Bahar ve Mert olunca fiyat düşüyor. Veya yurt dışında çok büyük bir fon, Türkiye'yi bilmeyen bir fon diyor ki eyvah diyor, Türkiye'deki en önemli gazetecilerden biri bu hissede bir şey olabilir diyorsa diyor ben korkarım diyor.
Tabii.
O ekonomist, ya o gazeteci belki ekonomiyi de bilmiyor, tam olarak konuya da vakıf değil ama öyle yorum yaptı diye onu inanıp satabiliyor. Sonuç yine aynı noktaya geliyoruz. Bakın korku olan yerde insanlar korkar, parayı sisteme sokmazlar. Ya kasaya koyarlar ya da işte borsadan çıkarır başka yere koyarlar. Yabancı da gelmekte zorlanır. Dolayısıyla bu olaylar devam ettiği sürece, hatta geçen bir borsacı var, e, bildiğimiz, sevdiğimiz de bir dostumuz, böyle yıllardan beri kurttur böyle ama öyle şeydir, kötü işleri yoktur böyle kendi halinde bir abim. Ondan sonra bana şey dedi, o da siyaseti benim gibi hiç anlamaz, hiç de sevmez. Ya Mert dedi, ne olacaksa olsun dedi, kim ne olacaksa olsun ama bir an önce olsun dedi. Çünkü her seferinde dedi daha çok canımız acıyor borsada ama bitse dedi, yani bir günde olsa olacak şey. Mesela ne olacak şimdi? Bir anda olsa dedi, ondan sonra normal piyasa toparlayacak, vatandaş tekrar güvenip piyasaya girecek, ticaret dönecek. Şimdi ticarette de böyle sıkıntı var. Mesela bir sürü insan bir şey yapacak, mesela şirket kuracak veya başka bir şey yapacak veya bu şirketlere ortak olacak. Diyor ki ben şimdi girmeyeyim diyor. Bu olaylar bitsin ondan sonra gireyim diyor. Sen şimdi var kendin iki yüz bin lira bir yerden bir para geldi diyelim. Süper de bir şirket var bedava fiyatına ama bu kadar olay olurken Mansur olacak şöyle öbür şirkete böyle olacak derken sen o hisseyi elin almak için böyle koşarak gider misin? E gidemezsin. Dersin ki dur bir görelim Mert dersin, değil mi? İşte bütün piyasadaki bu düşüşlerin nedeni bu.
Ya, ben derim de bak bence insanların anlamadığı veya anlamak istemediği haklı olarak şey şu: Bence artık tarz bu. Hani, model bu. Hani, şey diyor ya, tamam, hani, her gün ölmektense bir kere öleyim de tamam kardeşim de eski dünyayı, o bahsettiğimiz şeye eski dünya dersek bir manada, hani, en azından Trump gidene kadar ben bunun değişeceğini düşünmüyorum bu dalgalı sürecin.
Hı hı. Şimdi burada bir parantez açayım.
Bu benim fikrim.
Altın ve gümüş için altın ve gümüş için o olabilir ama Türkiye borsası için bu olmaması lazım. Niye olmaması lazım? Çünkü bunun sonunda, bir, aynı şekilde konut için de geçerli. Bunun sonunda vatandaş seçimlerde oy veriyor. Bir sürü insan, ya ben şunu iddia ediyorum, iki bin yirmi yedide veya iki bin yirmi sekizde seçim ne zaman olacaksa, eğer borsa böyle kötü haberlerle girerse, borsa endeksi bu kadar kötü giderse, geçmiş istatistikler gösteriyor ki iktidarda kim varsa ciddi oy kaybını yaşar. Aynı şekilde borsa ralli yaparsa, borsa yüksek olursa da iktidarda kim varsa ciddi oy kazançları yaşar. Hep böyle olmuştur. Dolayısıyla şu an böyle oluyor olabilir çünkü önümüzde bir seçim yok. Ama yani seçime de böyle, yani düşünsene seçimden iki hafta önce borsada böyle yüzde on düşüş olursa, e, sen bir borsa diye düşünme. Yani bu borsa bir sürü insanı etkiliyor. Herkesin borsada hissesi olmayabilir ama adam evini satacak, belki ev alacakken insan korkuyor, alamıyor. Bu borsa bir e, tansiyon gibidir. Tansiyonu kötü olursa dolayısıyla evet, dolayısıyla korku endeksi, yani korktuğunda insanlar.
Anladım, anladım. Tansiyon endeksi gibi.
Dolayısıyla bu hani normal bu diyorsun ama ben bu normalin çok uzun sürdürülebileceğini düşünmüyorum. Çok uzun süreceğini de düşünmüyorum. Bu bir yere kadar yapılacaktır. Ne yapılacaksa yapılacaktır. Ondan sonra bitecektir. Bitmezse, bitmeye de bilir tabii, ben yanılabilirim ama o zaman e, ciddi şekilde e, kim iktidardaysa, o hangi ülkedeyse bu olay. Ama Trump için de geçerli mesela. Trump da mesela daima neye kavga ediyor Powell'la? Tek derdi şu Trump'ın. Faizleri düşüreceğim. O da N A S demek istiyor yani kendince. Faizleri düşüreceğim diyor. Amerikan borsasını çıkaracağım diyor. Orada mesela Nasdaq'ı uçurdu şu anda. Kriptoyu uçurdu. Çünkü her iktidar vatandaşın cebindeki parayı öyle veya böyle arttırarak sanal da olsa seçim kazanma yolunu çok tercih eder. Dolayısıyla bu bir yerde bitip normale dönmek durumunda olmak zorunda.
Zaten bak şey, Kerim Rota'nın katıldığı bir programda bir ekonomist de iki bin üç yılında, eee, bir yatırımcı on bin dolarını Nasdaq'a yatırsaydı, Nasdaq yani yatırsaydı bugün parası yüz otuz yedi bin dolar olacaktı.
Hı hı.
İstanbul borsasında elde edeceği getiri ise otuz bin dolar. Çok da sığ bir şey yani.
Tabii bizim borsamız çok sığ. Bir de yani biz şu anda dünyada en ucuz borsalardan biriyiz. Var. Ya bizim şu anda bak altın uçtu. Bak gümüş uçtu. Amerikan borsası uçtu ve bu yabancı fonlar Türkiye'ye gelmek istiyor aslında. Çünkü çok ucuz kaldık. Yani şirketlerimiz gerçekten onların gözünde bedava. Ama bu dediğimiz olaylardan dolayı o kadar korkuyorlar ve giremiyorlar ki yani o, o korku bir azalsa. Yani ben şöyle bir hayalim var. Biraz hadi hayal kuralım seninle. Bütün operasyonlar, her şey bitmiş. Ondan sonra her şey sakinlemiş. Biz televizyonda, bak biraz komik gelecek ama televizyonda hatta senin programlarında pen, bir tane penguen geldi. O penguen nerede evlenecek, nerede çiftleşecek? Onu konuşmaya başlasak. Tamam mı? Ya bir ara öyleydik. Balina Aydın vardı mesela yıllar önce çocuktuk biz.
Ay!
Sinop'un Gerze Limanı'na geldi. Bütün haberlerde onu konuşurduk. Öyle bir güzel ülke olsak. İşte bütün şeyler, muhalif partileri devamlı birbiriyle öpüşse, kaynaşsa. Biz ekonomistler olarak ya konuşacak bir şey bulamıyoruz. Her şey çok güzel. Ne, ne konuşalım desek. Bak o zaman bu endeks var ya üçe de dörde de katlar çünkü çok ucuzuz. Hatta yine bir esprim var benim ya, bütün siyasetçilerin ağzını böyle bantlasak, böyle bir ay oturtsak bir yere yine uçar bizim piyasamız.
Hımm.
Ama Tam bir şey olacak ya, tam güzel gidiyoruz. Yabancı girmeye başlıyor, Türk yatırımcısı girmeye başlıyor. Oh diyoruz, gidiyor. on bir bin beş yüze gelmiştik ya. Tüm zamanların T L bazı rekorunu kırdık. on iki buçuk on üçe doğru yolu vardı. Orada tekrar bir operasyon geliyor. Dolayısıyla bunlar işte bizim yatırımcı para korkaktır. Para korkak olduğu için korkuyor. Ee, bir de burada yine şeyi de söyleyeyim. Ya bu da yine her kanalda söylediğim için tekrar söylediğim bir şey. Bir de gerçekten bizi dinleyen varsa hükümet tarafından da siyasilerden de iletişim. Ben çünkü ülkemi seven bir insanım. Benim için devlet çok önemli. Ülkenin iyiliği her şeyden önemli. Bütün partilerden ayrıyım ben, uzağım. Kendi kafam öyle çalışıyor benim. Çok fark olmadığını zaten senin programlardan da anlıyorum yani. O da aynı, bu da aynı duruma düşüyor sonunda. Ben şunu istiyorum yani mesela bütün muhalif ekonomistleri, bütün muhalif gazetecileri, bütün muhalif YouTube'ları, mesela YouTuber'ları çağıracaklar bir gün e, Beştepe'ye, oturacak herkese şu programın şöyle artları şöyle eksi, sizin şikayetleriniz. Şimdi bu anlatılırsa daha güzel bir şekilde bu korku da azalır vatandaşta. Yani mesela bir muhalif o zaman ekonomist belki başka bir düşünmediği bir şeyi öğrenecek orada ve daha pozitif anlatmaya başlayacak. Pozitif anlatıldıkça her şey, çünkü yatırım işi psikolojidir Bahar. Biz şu anda maalesef ülke olarak iletişim işini çok iyi anlatamıyoruz, çok iyi yapamıyoruz, çok iyi yaptığımız şeyleri anlatamıyoruz, çok kötü yaptığımız şeyleri çok abartı yanlış anlatıyoruz, iyi anlatamıyoruz ve böyle kamplaşma olmuş. Siyah var, beyaz var, siyah var, beyaz var. E, kötüleri zaten biliyoruz ama biraz da morale ihtiyacımız var. Mesela müthiş bir yatırım oluyor orada. Orada müthiş bir şey olacak. Orada haber alınamıyor, haber duyulmuyor. Dolayısıyla biraz daha iletişime önem verilmesi lazım. Şu dolar konusu mesela hep söylüyorum. Yıllardan beri yanlış anlaşılıyor. Bir şey kanalına çıkıp da bir ekonomistin ya da bir iktidara yakın olabilir, normal kanalda olabilir. Şunu anlatması lazım. Ya evet, doların böyle düşük kalması da uzun vadede çok iyi değildir. Zamanı gelince artması hayırlı olacaktır dese belki insanlar hazırlık yapacak ve psikolojik olarak sorun ortadan kalkacak. Ama şunu dersek Bahar, dolar artarsa işte çok kötü olacak ve ben işte ben olduğum sürece dolar artmaz ya da işte satın dolarları, bu ne oluyor biliyor musun? Bu tam tersine tersi olduğunda vatandaşta panik yaratıyor ve birilerinin de eğer dış güçler varsa ki vardır mutlaka, seni sevmeyen, ülkeni sevmeyen dış güçlerin de eline böyle oh diyor, bak nasıl bilemedi diyor, nasıl şey yapıyordu.
Ama şöyle de şöyle de oldu. Yani Nebati döneminde de küçük yatırımcı kazık yedi biliyorsun. Dolarlarınızı bozun dediler. Bozdular, insanlar inandılar. Dolar yukarı çıktı. Sonra borsadan kazık yediler. Hatta Nebati çıktı güle güle ehehe olan küçük yatırımcıya oldu dedi. Yani şimdi nasıl güveneceğim bu ortamda yani? Millet de haklı şimdi.
İşte ben millet, ben haksız demiyorum ama işte nedir işte burada bu cümleler zaten yanlış.
Millet o yüzden biri dese ki bugün çıkıp dolar asla çıkmayacak, hatta düşecek dese vallahi kimse gidip bozdurmaz yani inanmaz.
Bak Bahar zaten işte bu zaten bu denecek şey değil işte, bunlar denmemesi lazım.
Aksine gidip alsam <unintelligible> der. <chuckles>
Sana onu anlatmaya çalışıyorum. Yani ekonomi bilimiyle konuşmamız lazım.
Tabii. Ya, sen piyasayı rahat bırakın diyorsun. Anladım ben.
Heh, piyasa, aynen piyasayı rahat bırakmaması lazım ve insanların şunu demesi lazım. Ya ülkede kendine göre bir sistem var. Bu sistemde her şey doğruyu bulur inanması lazım. Çoğu insan bunu kaybettiği için şu anda, tamam mı? Ee, dediğin nedenden dolayı, çünkü düşecek deyip çıkarsa Çıkacak deyip düşerse. E ne olur? Güven kaybolur. Güven kaybolunca ne olur? O para sisteme girmez. Sisteme girmezse ne olur? Yüksek faiz öderiz. Yüksek faiz ödersek ne olur? İşsizlik, ekonomi çöker. Yani aslında biz ya bir kedi gibi düşün. Kediyiz. Kuyruğumuzun peşinde koşuyoruz aslında. Yani devamlı yıllardan beri biz onu bir durdursak her şeyi çözeceğiz aslında. Ama işte bunu yapamıyoruz. Yani değişik bir ülkeyiz. Ya aslında çok basit. Çözümler çok zor değil yani.
Peki Mert, dö dönüp dolaşıp aynı soruyu soruyorum. E, peki ne olacak? <chuckles> Ben bu soruyu sormaktan delir ben bu soruyu sormaktan delireceğim artık çünkü.
Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak?
<chuckles>
Vallahi ne olacak? Ya bir kez yani hiçbir şey eskiden de çok güzel olmadı. Şimdi de çok güzel olacağını düşünmüyoruz. Çünkü hem dünyadaki dediğin gibi Trump ve savaşlar vesaire, hem de Türkiye'deki bu yüksek yüksek borçluluk oranından dolayı böyle çok kolay bir şey, çok düzelme, çok güzel her şeyin olacak diye kimse diyemez, tamam mı? Onu diyen zaten şey. E, sadece burada e, iş, ben sadece ümit, ümidimi söyleyebilirim. Ancak ümit, yani dilek ve temenniler kısmına geçiyorum sadece. İnşallah şu işler neyse siyasi çözemediğim, anlayamadığım, o öyle olmuş, bu böyle olmuş, bitsin. Bitse, biterse, biterse, bak olursa biterse, ondan sonra bir sakinleme olursa bizim tekrardan bir toparlama şansımız olabilir. Ama bu sürdüğü sürece, sürdüğü sürece yani herkesin şu korkuyu, ya şunu korkusu geçmesi lazım insanlardan. Yani yarın benim parama ya da benim malıma bir şey olmaz kardeşim. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Burada sadece suçluya olur. Dolayısıyla ben ülkeme güveniyorum, hukuka güveniyorum dediği sürece yabancı da gelir, Türk de açar sistemdeki parasını ve Türkiye o zaman şaha kalkar. Nitekim bir dönem oldu dedim yani. Biz yaşadık bunları yani, para yağıyordu ya iki bin yedi iki bin sekiz arasında para yağıyordu. Ve şimdi Amerika'da faiz düşüşleri de başlıyor. Yani aslında bir para bolluğu da çıkacak Bahar. Müthiş bir fırsat var aslında. Yani biz ya yurt dışında bir para var. Serseri para bu ve korkunç para kazandı diyorum orada yani. O paralar uçtu böyle. O para bir yere gelmek istiyor ve kalıcı olarak gideceği bir sürü yer var. Bunlardan biri de bizim gibi ülkeler. Emerging market dediğimiz. Bunlar çok seviyorlar aslında böyle pazarları. Ama biz şu anda onlara gel dediğimizde bu dediğim nedenlerden dolayı korkuyor. Dolayısıyla ne olacağın şeyini ben benim elimde değil. Benim elimde olsa sana anlatıyorum. Ben bütün bu şeyleri böyle tatlı tatlı konuşulan bir ülke haline getiririm. <laughs> Tamam mı? O gerginlikleri azaltırım. Çünkü gerginlikler parayı kaçırıyor. Yani onu belki de göremiyorlar mı veya görüyorlar da artık o eşik aşıldı mı ben de bilmiyorum. Ama yani e, bu, bu şeyler çözülürse bize para girer. Bak ucuzuz, inanılmaz iyi bir iş gücümüz var, inanılmaz çalışkan bir toplumuz. Herkes öyle tam tersi söyleyenler olsa da ben görüyorum. Ama biz şu anda bu kur böyle kalırsa, üzerine bu faiz böyle kalırsa, iki yıl, bir buçuk yıl, iki yıl daha böyle kalırsa, iki yıl daha biz bunları konuşuruz ve güzel şeyler olmaz. Anlatabildim mi? E, dolayısıyla
İşsizlik çok art işsizlik çok artar. Yani Ya, artar.
artar tabii, artar tabii. Ya artmaz olur mu? Bak şimdi.
Bak şimdi mesela döviz kurunun böyle olmasının...
Üzerine borç takan takana falan, yani piyasa aslında çok Ben dediğim bak bir şey var. Peki bu çok önemli bunu yönetmek. Şimdi makas açıklığı diye bahsediyorum. Hani makas açıklığı ne?
Hı hı.
Alttakiyle üsttekinin arasında bir orta makas vardır ya, aslında o biraz güvenlik şeyi gibi, tamponu gibi.
Evet, evet.
Şimdi bu iki makas birbirinden çok ayrılırsa evet, alttaki sürünür ama üstteki de rahat yaşayamaz hâle gelir.
Evet. E tabii zaten öyle oluyor. Nitekim zaten görüyorsun. E, ne oluyor? İşte yani insanların yokluk düzeyi çok arttıkça e, eskiden çalışıp insanlar bir ümidi vardı. Eskiden diyordu ki ben çalışırım otuz bin lira, otuz beş bin lirayla en azından şu evi alırım. Şimdi o ümitler kaybolunca tabii bir sürü başka sıkıntılar çıkıyor ortaya. İşte görüyorsunuz işte suç oranları artıyor, başka olaylar artabiliyor. Dolayısıyla çünkü insanlar ümidini kaybediyor. Dolayısıyla e, dediğin gibi öbür tarafta da yani konfor kalmıyor. E, dünyada bu tip, bu tip ülkeler de var.
Tabii.
Dolayısıyla bunun bir şekilde çözülmesi lazım. Ben yine diyorum bak çözülmesi için her şey var bizde aslında. Bak her şey var. Bizim her, Türkiye olarak her şeyimiz hazır. Ama bizim sadece ya şu insanların ya üç ay sonra düşünsene biz bu programda üç ay boyunca üç ay bunları konuşmasak Bahar, güzel şeyler konuşsak sadece. Yani işte penguenleri, kedileri, köpekleri, hayvan haklarını, insan haklarını değil mi konuşsak o sistemdeki para insanoğlu böyle o parayı sokar sisteme. Biz bunu yapamıyoruz. İşte senin sorunun cevabı bunlar yapılmazsa işte bu orta sınıf kalmayacak. Nitekim kalmadı. Orta sınıf erimeye devam edecek. Orta sınıf erimeye devam ettikçe zengin hiper zengin olacak. Fakir de fas fakir olmaya devam edecek. Orta sınıfın kalmadığı bir dünya çok ciddi sıkıntıdır. Ya mesela Avrupa, ben hatta geçen Yunanistan'la ilgili bir tweet attım. Tamam, biraz güldüreyim istiyorsan iki dakika seni.
Bak şunu söyleyeyim hemen haberi: İstanbul'da halkın yarısı maddi zorlukta, üç kişiden biri temel ihtiyaçlarını karşılayamıyor.
Tamam.
Bu İ P A'nın eylül iki bin beş verilerine göre İstanbulluların yarısı geçinmekte zorlanıyor. Ayrıca bir de kredi kartı borcunu ödeyemeyenlerin oranı yüzde kırka ulaştı. Araştırma sonuçları hane halkı gelirlerinin hızla eridiğini, borç yükünün arttığını ve ekonomik umutsuzluğun derinleştiğini gösteriyor diyor. Bu sadece İstanbul'da ama İstanbul'da çok ciddi bir şey yani gösterge, veri.
Zaten İstanbul, zaten İstanbul daha büyük problem var.
Tabii.
İstanbul, İzmir ve özellikle Ankara ama özellikle İstanbul en büyük problem. Çünkü İstanbul'da bir otoparka girdin mi dört yüz lira. E ama bunu ne bileyim işte Çorum'a gittiğinde ya da Yozgat'a gittiğinde otoparka iki lira veriyorsun ya da vermiyorsun. Şimdi İstanbul'daki hayat pahalılığı, hayat pahalılığı inanılmaz oldu.
Yer var.
İstanbul artık zaten yaşanamaz bir hale geldi. Zaten bu bütün bu şeyin işte Birleşmiş Milletler'inde, dünya bilmem ne örgütlerinde falan şeylerine bakıyorsun. Uzun vadede büyük böyle bu tip metropollerde bu kadar insanın oturma şansı yok. Bir sürü insanın maalesef buralarda oturmayacak. Yani büyük ihtimalle hep onu söylüyorum. on yıl sonra, on beş yıl sonra bizler büyük ihtimalle burada oturmayacağız. İşte zaten yine buralarda oturmuyoruz. İstanbul diye adını verdikleri ama aslında İstanbul'un Kurtköy'ünde veya Beylikdüzü'nde oturuyoruz. Aslında onlar İstanbul değil, başka şehir gibi düşün. E yakında oralarda da oturamayacaklar insanlar. İşte Çerkezköy'de oturacak insanlar, ne bileyim Kocaeli'de oturacak. Gidişat buraya dönüyor. Çünkü İstanbul artık inanılmaz. Yani şeye benziyor İstanbul. E, Meksika mesela zengin bir ülke değildir. Ekonomik olarak çok sıkıntısı vardır ama Tulum vardır. Bir de neresiydi orası? Cancun falan vardır.
İnanılmaz turistik yerlerdir. Her, bütün yabancılar, zenginler oradadır. Ya da Yunanistan'da Ibiza'da, şeyde, İspanya'da Ibiza'dadır, Yunanistan'da Mykonos'tur. Ya bizde de artık Bodrum, İstanbul böyle olacak. Yani ben mesela sahilde bir yere gittiğimde bu şey hattında, Boğaz hattında falan yani şaşırıyorum e, fiyatlara ve zaten dar çıkıyorum. Veya oturmaya kalkarsam da senin gibi böyle arkadaşlar olunca bazen otur, oturalım falan diyoruz. Bakıyorum Türk göremiyoruz. Yani bu noktaya zaten geliyoruz.
Mert, sen sahilde bir yerde oturuyor musun?
Ha?
<chuckles> Sahilde bir yerde oturuyor musun? Kafede?
Tabii oturuyorum canım, oturuyorum, oturuyorum canım. Yani oturuyorlar arada, çağırıyorlar. Mesela geçen çağırdılar Ortaköy'de bir yer. Ya inanamazsın yani böyle nargile içmeye arkadaşlar götürdüler böyle falan filan. Ya ben inanamıyorum. Fiyat inanılmaz. Yani nargile fiyatı dediğimiz fiyat böyle kebap fiyatı gibi. Yani kebap yemiş kadar oldular e, hesapta. Bir de üzerine Türk yok. Yani Türk yok. Orada zaten gördüm yani aynı o dediğimiz gibi oluyor. Yani buralar artık Türk'ün gelebileceği yerler olmaktan çıkmaya başladı. Türk vatandaşlarının geleceği yerler.
Tabii.
Dolayısıyla bu Bu, bu oluyor. Şimdi İstanbul'da oturamayacağın, İstinye'de, işte ne bileyim Bebek'te falan demiyorum. Yani artık Gayrettepe'de, Beşiktaş'ta da oturulamayacak hale gelmeye çalışarak nasıl alacağız? O makas o kadar büyüdü ki.